Kıymetli Tireliler, şu anda Büyükkale köyümüzün Kartaltepe mevkindeyiz. Geçen hafta basında yer alan haberlere istinaden bugün bölgeye bir ziyaret gerçekleştirdim. Bölgede yaptığımız ziyaretler esnasında Orman İşletme Şefliği'ne bağlı orman sorumlumuz Hasan Hüseyin abimle denk geldik ve yapılan çalışmalar hakkında kendisinden bilgi aldık. Abimizin ifadesi, her sene olduğu gibi orman bölgelerinde yangın döneminden sonra yol, yapım ve bakım çalışmaları kapsamında yolların tekrar düzenlenerek olası bir yangında yolların daha geniş bir şekilde orman arazözlerinin daha rahat ulaşım sağlayabilmesi için yapılan çalışmalar hakkında olduğunu bilgisini aldık. Evet Hasan Hüseyin abicim, bu konuyla ilgili yapılan çalışmalar e, da siz ilgileniyorsunuz. Bize kısaca bilgi verir misiniz?
Evet. Öncelikle başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, başkanım burada bir e, çalışmalar e, normalde millet diyor ki e, şey üzerine, maden yolu üzerine. Hayır. Ormaniyenin burası yangın ihbar yolu olarak kullanılması için bana sözleşmeyle ben almıştım burayı. Burayı e, ben o şekilde buraya temizleme yapıyorum. Ve millet algılamalarına yanlış anlamasın. Burada sadece bir madenle ilgili hiçbir alakası yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle üstünü basa basa söylüyorum. Burada sadece orman yolu olarak ben o şekilde çalışmalarımı devam ediyorum. Ve muhtarlarımız da gelmiş ki niye gelip de benim yanıma sormamışlar. Burası e, maden yolu mu? Yani yoksa üretim yolu mu? Yoksa yangın yolu mu? Muhtarlar e, kendi kafasınca ya, yorum yapmalarına hiçbir anlamı yoktur. Öncelikle gelip de burada çalışan bir insana veya şefime gidip de sorabilirler yani. Başkanım.
Evet, e, gördüğümüz işlemler üzerine Orman İşletme Şefliği'nden de aldığımız bilgiler doğrultusunda otuz Eylül iki bin yirmi tarihinde Orman İşletme Şefliğimiz tarafından Büyükkale muhtarımıza e, bu tarihler arasında burada yol çalışmaları, yol düzenleme çalışmaları yapılacağı duyurulmuştur. E, buna, e, bu bağlamda muhtarımızın ve Cumhuriyet Halk Partili meclis üyemizin şu andaki açıklamalarını anlamsız ve yersiz bulmaktayız. Bu konuda vatandaşlarımıza bilgi vermek istiyorlarsa kendilerinden ricam öncelikle doğru bilgiyi alıp vatandaşlarımızla doğru bilgiyi paylaşmalarını istiyoruz. Bu konuda e, vatandaşlarımızın daha hassas ve daha özenli olarak davranmalarını rica ediyoruz. E, aklında soru işareti olan varsa Tireli hemşerilerimiz gelebilirler.
Evet.
Yapılan çalışmaları yerinde inceleyebilirler. Neyin ne olduğunu kendileri de görebilirler. Buradan ben hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. E, kimse algı üzerinden siyaset yapmaya kalkmasın. Bunları da siyasi bir malzeme olarak hiçbirimiz kullanmayalım. Ama işinizden engel olduk.
Malum e, olaylardan haberiniz vardır.
Evet.
E, suçlamalar var, ithamlar var. Tabii neyin ne olduğunu biz de görelim. Basın mensuplarına beraber hem sizleri ziyaret edelim. E, doğruluğunu sizden öğrenelim. Yapılan işin niteliğini dedik. Allah razı olsun Hasan Hüseyin abim e, bize bu konuda bilgi verdi. Dedi e, o orman arazilerinde yangına e, öncesi e, yol çalışmaları, yol düzenlemeleriyle ilgili çalışmalarımız var dedi.
Arkadaşlarına bilgi alabilirsin başkanım.
Tabii e, bazı hoş olmayan ithamlarla karşılaştık. E, maden ocaklarına yol açıyorlar. İşte madencilere destek veriyorlar. Biz bunun doğruluğunu e, nedir ne değildir gelelim e, Hasan Hüseyin abimden bilgi alalım. Siz e, kıymetli abilerimizden fikirlerini alalım. E, işin aslı nedir ne değildir sizlerden öğrenelim istedik. Bu konuda e, sizlerin söyleyeceği söylemler bizim için önemli.
Şimdi orman bölgesi İlla ki buralarda yol açılacak.
Evet.
Orman yangınları oluyor. Mesela burada yol olmasa orman yansa neyle söndürecek abi?
Evet.
Mecburen bu yol açılması zorunludur yani. Mesela buraya böyle dalma yapacaklar. Oranın yangınını söndürmek için. Bu tarafı böyle komple başa kadar açacaklar. Burada yol olmazsa nasıl söndüreceğiz?
Evet. Tabii geçen hafta çıkan haberde buraların maden ocaklarına ait şantiyeler olduğunu dile getirdiler. Ama bugün geldiğimiz noktada gördük ki e, burası abilerimizin kaldığı kendi evleri, ormanı temizlemek için çalışan kardeşlerimizin gece yatmak için kullandıkları yerler olduğunu gözler önüne sermiş olduk.
Evet.